Buna uzun zamandır hazırım. Şuna bak.
Bakalım burada ne var? Bir mahzen mezar.
Mahzen mezar mı? Hem de gizli bir kapının arkasında.
Bence buraya gizli kapı sonradan eklenmiş.
Ganimeti saklamak için.
Aa, umarım öyledir. Vay. Tüm tayfa burada. İsa, Dismas solda.
Tövbekar hırsız.
Gestas sağda.
Adi hırsız.
Ha. Avery Aziz Dismas'la epey ilgiliymiş ha?
Avery kendini iyi hırsız olarak görüyordu, değil mi? Sadece İngiliz olmayan dinsizleri öldürüp yağmaladı.
<laughs> O zamanlar demek iyi buna deniyordu.
<laughs> Yeterli bence.
Aa, bir çeşit lamba. Hey sigaracı, bana çakman lazım.
Biliyor musun? Hislerimi incitiyorsun.
Sigaranın incittiği kadar değil.
Sağ ol Peder Duffy.
Bu da bir şey sayılır.
Aha.
Heh.
Işık duvarın diğer tarafından geliyor.
Peki, bir bakalım. Aa, ışıkları yönlendirebiliyorum.
Hohoho, bu işi seviyorum.
Hey, hadi bakalım. İşte böyle.
Vay canına. Noktaları birleştir. Bence bu oldu. Nathan, oldu, başardın. Bir takım yıldızına benziyor.
Evet. Terazi burcu. Adaletin tartısı.
Bu korsanlar için ilginç bir seçim.
Tamam, hadi bir deneyelim.
Açıl susam açıl.
Yanlış hesaplamış. <laughs>
Güzel manzara. Ama hazine yok.
Yok ama şu haçları görüyor musun?
Aa, evet. Hey, şu bir mağara mı? Hemen alttaki.
Evet, galiba Avery gitmemiz gereken yeri söylüyor. Yine de bir sorun var. Bu taraftan gitmek demek, katedrale dönmek demek.
Ha, şimdi Rafe'e dönüyoruz.
Siktir.
Evet, hadi onu bekletmeyelim.
Siktir.
Tepedeki devriyeden haber var mı millet?
Yok. Sence misafirlerimiz mi var?
Keşke olsun. Lütfen telsizleri bozsun. Bir işe yarar. Biraz daha haber alamazsak kontrole gideceğim.
Burada yatan biri var. Yalnız değiliz. Dağılarak ilerlemeye devam et. İcabına bakacağım. Buradan çıkış yok.
Bir olacak.
Tamam. Galiba bitti.
Daha iyi olabilirdi.
Hey, en azından yaşıyoruz. Bu da bir şey.
Açalım artık şu kapıyı.
Tamam, hazır mısın?
Evet.
Tamam. Hadi.
Yakaladım. Hadi. Ağırmış.
Ağır mı? Nasıl gidiyor?
Harika. Hazineyi bulmayı bekliyordum ama hiçbir zaman bu kadar kolay olmuyor, öyle değil mi?
Tecrübelerime göre öyle.
Ayrıca güzel bir takım yıldızı şeyi vardı.
Evet, o güzeldi. Şu açının hemen altı. Avery oraya gitmemizi istiyor.
Evri ne istiyorsa istediğini yaptırır.
Evlat, durum nedir orada?
Hey Sally, iz üstündeyiz. Ama hazine katedrale düşündüğümüzden daha yakın.
Hay aksi. Benim ne yapmam gerekiyor?
Motoru sıcak tutsan yeter. Gelmemiz çok sürmez.
Tamamdır. Haber verirsin.
Tamamdır.
Devriye geliyor.
Duyuyorum.
Çok sıkıldım artık.
Biraz dinlenmekten şikayet etmeyin beyler. Yine bir Port Moresby olayı çıkmasın yani.
Görmediğin şey hakkında konuşma istersen ha. Artık ilgi çekmek için her şeye katliam diyorlar.
Böyle basın olmaz olsun.
Rakip şirketler bizim işimizi atlamamalı.
Ya tam bu tarafa!
Geliyor. Güzel işti. Bu heriflerden kaçış yok galiba.
Evet ve katedrale yaklaştıkça bunlar çoğalacaklar. Hadi gel, seni kaldırayım.
Pekala.
Lanet olsun. Sana yetişemiyorum. Evet, bekle biraz.
Bekliyorum.
Ah, şuradaki ahşap yapıda ne var bir bakayım. Hey! Bir şey buldum. Hadi bakalım. Vay anasını, ağırmış.
Sen ne yapıyorsun öyle?
Sana bir çıkış yolu. Bu seni bile taşır.
Ha, teşekkürler.
Hey, sence bunu keşişler mi yapmış?
İmkansız. Makara sistemine benziyor.
Ha, hazineyi kaldırmak için mi?
Bir şey kaldırmak için. Bunu kaçırmış olamam.
Demek ki beraber bulmamız gerekiyordu.
Aa, çok romantik.
Nathan! Hey, sence bunu keşişler mi yapmış?
Buradan.
Gördüm. İyi hamle.
Teşekkürler. Tamam. Pek de iyi bir fikir değil de. Oh! Ah! Ah, siktir. Hey! Köşeden dönerken dikkat et.
Pekala. Geliyorum. Oh. <laughs> Harikaydı.
Gücünü harcama. Daha işimiz bitmedi.
Önden buyur lütfen.
Umarım dayanır. Girdim.
Nathan!
Buradayım. Şey ya, kayalık şeyi kırıldı.
Diğer tarafta bir merdiven var. Oraya tırman. Biliyor musun? Bir şeyleri kırmakta çok çok yeteneklisin. Özellikle kayalıklarda.
Bir de bana sor.
Tamam, hadi bakalım.
Allah aşkına.
İyi misin?
Evet.
Evet, söylediğim gibi.
Evet, evet, evet.
Tamam, bekle. Başka bir şey var mı? Ya!
Bu durum genetik herhalde ha?
<laughs> Belki de.
Buradan senin yanına gelemem.
Oh, başardın. Ama ellerini hissetmiyorum. Panama'da o kadar yıl yaşayınca kanım incelmiş anlaşılan.
Evet ama merak etme. En kötü bir iki parmağını kaybedersin.
Bekle biraz. Çıkaracağım seni. Evet, işte oldu. Bensiz ne yapardın ha?
Muhtemelen evde. Sıcak kakao içmek.
<laughs> Çocuk musun sen?
Şu an sıcak kakao istemiyorum deme bana.
Şey yani, evet.
Kesinlikle.
Hey, şuna bak. Hemen şurada.
Kayalıklardan geçit yok. İçeriden dolaşalım.
İyi fikir.
Hadi bakalım. Tanrım.
Reyfe yaklaşıyoruz.
Biliyorum.
Buradalar. Tamam, bittiler.
Umarım bu salaklarla işimiz bitmiştir.
Evet.
Hey, dikkatli ol. Patlamadan sonra zayıflamış olabilir.
Dinamit kim kazı yapar ki?
Paralı askerler. Ama bence Rafe doğrusunu bilir. Hey sen, yardım etsene.
Aa, dur. Ya tüneli ayakta tutan tek şey buysa?
Öyleyse özür dileyeceğim.
Pekala. Hadi.
Heh, bak işte, sıkıntı yok.
Evet, sonunda. Şu şeyler sağlam mı sence?
Bence sağlam. Hey, çok dikkatli ol, tamam mı?
Ah, siktir. Ah! Teşekkürler. Ah, tamam. Ah, tamam, iyiyiz. İyiyiz.
Evlat, fırtına sertleşiyor. Nasıl gidiyor?
Mağaraya girmek üzereyiz.
Mağara mı?
Evet, bir süre bağlantı kopabilir. Merak etme.
Peki. Senin için lambayı açık tutuyorum.
Peki. Sonra görüşürüz. Evet. Ama bence önce biz geldik. Aa, soğuk. Hadi. Buradan. Mükellef bir kahvaltı etmediğim iyi olmuş.
Korkunç Aziz Dismas heykelleri bak.
Basamak oyulmuş bak.
Nathan, artık korsan mağarasındayız diyebiliriz. Oh, şu şey kapı mı?
Evet, öyle gibi. Gel. Şuna bak. Biraz kaygan gibi. Burada kulp benzeri bir şey var.
İyi. O zaman çekmeye çalış.
Ne? Tuzak olabilir ama.
Elin zaten içeride. Yani en kötü ne olabilir ki?
Mesela elimi kaybedebilirim.
Sana güzel bir kanca alırım. Çeksene hadi.
Kanca alırmış. Evet, tamam, çeviriyorum.
Gerçekten mi?
Vay vay vay.
Oldukça ilginç bir dekor.
Ey hak ettiğini kanıtlayanlar, cennet sizi bekler. Siz hak etmeyenlerse korkunç kaderinize hazır olun.
Anlamış olduk ki Avery'nin korsanlığı şairliğinden daha iyiymiş.
Bu Avery'nin değil.
Nasıl yani?
Bak.
Rhode Adası korsanlığı.
Thomas Tew.
Ama o yazmış olamazdı. Yani mühür onun mühürü ama Tew de Avery'nin saldırdığı gemilere saldırırken öldü.
Ha, evet, hikayelerde anlatıldığı kadarıyla biliyoruz.
Bu gerçekten de Tew'den kaldıysa nasıl oldu da tüm bunlara karıştı peki?
Gerçekten güzel bir soru. Kim sence bu adamlar?
Ha, sanırım bunlar beceremeyenler. Bence Avery ya da Thomas Tew bizi korkutmaya çalışıyor.
Ama neyse ki biz bitkin hazine avcılarıyız.
<laughs> Neyse ki. Bu köprü de diğerleri kadar güvenli gibi.
Evet, hala ağır. Ah, tamam taşıyor. Hadi.
Bu köprüler kanuna uygun yapılmamış.
Hayır, uygun. Korsan kanununa.
<laughs> Fena değildi. Hayır be. Hala ayağımda önceki kaymalardan kalma çakıllar var.
Tamam, tamam. Ah, ah. <laughs> Ay be, artık ustalaştım.
Tew burayı Avery ile mi inşa etmiş? Bu mantıklı gelmedi.
Aa, bana da gelmedi. Avery hazineyi saklamak istiyorsa neden başka bir korsanı çağırsın?
Belki onu tayfası gibi görmüştür ha? Belki ona da Aziz Dismas haçı yollamış.
Evet. Belki Tew hazineyi çalmıştır.
Lütfen öyle deme.
Ha, yakında öğreneceğiz nasıl olsa.
Artık oradan dönemeyiz.
En azından çukura falan düşmedik değil mi?
Bu çok detay.
Evet, şimdi şu eli alacağım. Wow.
Tanrım. Karmaşık bir test gibi mi veya bir deneme?
Evet. Belli ki bu adam bu işi başaramamış.
Öyleyse biz başaralım. Altta bir şey var.
Aa, bu bir kova.
Huh. Tamam. Sırada ne var?
Ya. Kova doldu.
Tamam, bana getir. Şu büyük çark gibi şeye koyacağım.
Bakalım bu çarklar ne işe yarıyor? Tamam, galiba burada neler döndüğünü anladım.
Üç haçla ilgili bir şey mi bu?
Evet, bence bunlar İsa, iyi hırsız Dismas ve kötü hırsız Gestas.
Peki, bence beyaz haç Dismas.
Siyah haçta Gestas. Hadi bakalım. Hey Sam, Dismas İsa'nın solunda mıydı?